Merhaba arkadaşlar. Bugün Agar nokta i o'nun altıncı serisindeyiz. Hoş geldin Oğuz Alp.
Çocuk biliyor. Hoş bulduk. Çocuk biliyor, ben bilmiyordum bak altıda olduğumuzu.
Bilmiyorum, emin değilim şu anda.
<laughs>
Şu anda emin değilim.
İnşallah beşinci değilizdir. <laughs> Ya. Kanka sana V atayım mı?
Şu anlık gerek yok. Şu anlık gerek yok. Evet.
Bence atayım.
Agar nokta i o'yu biz böyle arada sırada canımız sıkılırsa çekiyoruz.
Yani.
Ya genelde normal bir seri değil bu.
Yani.
Ya böyle haberimiz olmadan bir bakmışız on beş olmuş. Ama olmamış tabii. <laughs>
Düşünsene on beş abonemiz olsun. Vallahi ben şu an kaç abo- ha- zamanımız tarihi söylüyorum. Siz şeyi izlediniz ya. Ee, Bal, tri- Bal, Bal üçte Era ile birlikte olduğumuz olarak. Dur lan, tarih altta yazmıyor mu? on üç on iki bin on beşteyiz.
Bilmiyorum.
Tarih altta yazıyor, ben ne uğraşıyorum. Al bakalım ye.
Ulu patladı adam.
Al.
Lan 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 Oğuz Alp.
Ah.
Geçmiş olsun. Ufacık bir şey oldu.
Benim şunlarımı ye. Dur sen dur, ben yediriyorum kendimi sana.
Ya.
Kanka çok hızlı olunca böyle oluyor ya.
<laughs> Ben duruyordum valla.
Kanka süreyi, süreye baksan mı? Dur lan. <laughs>
Ba- bakıyorum ben süreye.
Ben bakıyorum ya. Tamam.
Tam bak, sıkıntı yok yani. Evet.
bir dakika kırk beş saniye. Tamam her...
dört abonemi, dört abonemiz vardı. dokuz oldu.
Evet. Kaan'a buradan selam.
Evet. İnşallah daha da artmasını bekliyoruz.
E, Kanka ben bundan sonra zaten çok mutluyum. Happy happy. Happy.
Yani bak hele bu yaz var ya, inşallah coşacağız.
Bu yaz coşacağız. Kanka hafta sonları videolar daha çok izleniyor. Yani seninle birlikte olduğumuz videolar daha çok izlenecek. Bunu biliyor musun?
Yani inşallah. Bu arada ben Oğuz Alp'in arkadaşıyım. Tanımayanlar için söyleyeyim. Uzun zamandır arkadaşım.
Uzun zamandır derken ne kaç senedir söyleyeyim?
Yaklaşık sekiz ya da dokuz. dokuz, dokuz.
Yok, ben direkt birinci sınıf, sınıftan beri arkadaş olduğumuzu söyleyecektim.
İyi, ben de onu söyledim yani, pek bir şey fark etmiyor.
dokuz dokuz.
Aynen dokuz.
Ben liseye gitmediğim için tabii liseden hesaplayamıyorum.
İşte ben okulum olduğu için şey yapamıyorum çok.
Ya, benim okulum yok za.
Hafta, hafta içi <laughs> ben video atamıyorum.
İşe gidiyorum.
İşe gidiyorum ben bilmeyenleriniz için. Ee, Türkiye'de bu işe benimle birlikte bir kişi daha gidiyor. Ben ben hariç. Bir kişi daha gidiyor. Benim söylemem yasak ama o, ona sorarsanız söyler. Göndermemizi de yap- selam çaktıktan sonra kaçıyoruz buradan.
Evet, neredesin Oğuz Alp?
Kanka sol üste doğru gidiyorum.
Üstten mi yapıştırdın? Ya üstten mi geliyorsun?
Kanka kanka alttan bilmiyorum. <laughs> Şu oyuna, şu oyuna bir koordinat koordinat eklemediler ya.
Nasıl bilmiyorsun?
Üste yapıştırmadım. Ben tam böyle mouse sağ köşeye yapıştırdım geliyorum.
Ya birazdan beni sıralamada görebilirsin yani, şaşırma. Ondan değil.
Beni de.
Oo, sen de iddialısın herhalde. <laughs>
Hayır değilim. <laughs> Sa- sadece söylemek için söyledim.
Ee, ne konuşuyorsun?
Kanka alttan yapıştırdım, üste doğru geliyorum.
Yalnız ben çok tehlikeli bir durumdayım.
Kanka şu an tam sağ köşedeyim, hadi gel. Gel seni yiyeceğim.
Abi beni yediler. Geçmiş olsun.
Gel gel. Sen gel yeter.
Neredesin?
Sol üstteyim dedim ya.
Tam geliyorum.
Tam sol üstteyim.
Duymadım. Çok hızlı bir şekilde <laughs> geliyorum. Ufacıyım çünkü.
Kanka ben de buradan çok hızlı bir şekilde kaçıyorum abi. Ben bastıydım ya.
Yedi mi?
Evet.
Neyse artık geçmiş olsun. Ya olsun, büyüyeceğiz. beş yüz olmadan gelme. Benim her zamanki dediğim şey.
beş yüz olmadan geldi. Gelme. Çocukta beş yüz fetişi var beyler. Bilmeyenler için.
Vallahi bilmiyorum yani. Videoları izlerseniz hepsinde görebilirsiniz bu beş yüz olayını.
Yani beş yüz olmadan gelme. beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz.
Yok canım, hep beş yüz demedim ya. üç yüzde dediğim oldu.
Olsun. Sende sayı fetişi var kanka. Rakam fetişi. Fetişist. Bu arada fetişistin anlamını bilenler burada çok yanlış, o kadar yanlış anlamasın. O kadar fetişist değil. O fetişistin bir tık altı.
Şimdi olmuyor böyle.
Ne fetişistin anlamı belli kanka.
<laughs> Diyecek bir şeyim yok. Bulamıyorum.
Yani Murat, yani Eray ba- Eray sayılara bakarak değil yani. Sayılara bakmıyor. O kadar değil.
Evet, neredesin Oğuz Alp?
Kanka sağ üstteyim, sol üstteyim. Sol üstteki de dikenin içindeyim hatta.
Sola geliyorum. Bu kadar ufak mısın?
Dur. Eh. Artık fam.
Yuh ya, adamın patlayan parçaları beni yedi ya.
Bakayım ne kadar yakınındayım ben şeyin.
Geldim ama
Geldin mi?
bilmiyorum, o, o civarlarda bir yerdeyim.
Yok, gelmemişsin. Ben tam sağ köşeye girdim çünkü az önce.
Sol köşe demedim mi?
Sol köşe.
Heh. <laughs> Sağ diyor.
Selam, ben o dikenim. O diken benim. <laughs> Evet.
Ha şu. <laughs> Gel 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 gel.
Gel ha kanka, hani beş yüz olmadan gelmiyordun?
Vallahi işte yani durumlar böyle.
Durumlar vahim. Anneler kana alıyor.
Gidiyorum ben ya, bu adi bizi yiyecek. Oo atladı.
O adi beni yiyemez. Beni yemek her yiğidin hakkı değil.
Ya burada çok şey var ha, takım var. Derken hepimiz birden uçtuk.
Hepimizi yediler.
Tamam, sağ, sağ alta gel.
Yala, yaladılar yeminle.
Sağ alta gel koçum.
Sağ alta tamam. Evin altındaki parkı diyorsun değil mi?
Ya
Espriyi de yaparım. Bu arada bir sonra bir sonraki Agar nokta i o videomuz ee, saat üç otuzda onuncu ayın yirmisinde partinin ismi Parti Rock.
yok, o kadar emin olma.
<laughs>
O gün atacağımız şart değil bence.
Yani sallıyorum şu an. Yani emin olun ne ben o gün Parti Rock diye parti açacağım. Ne de bence partilere isim de verilmiyordur, emin olun.
Yani şimdi
Ben sadece iğrenç bir espri yaptım. Allah.
birileri patlayıp duruyor buralarda ya. Bıktım bu patlayanların parçalarından yenilmekten ya. Adamın şimdi adam patlıyor ya.
Abi. Kanka o az önce beni yediler.
Patlayan parçalar beni yiyor yani. O derece.
Kanka orada kal, az önce beni yediler orada.
Tamam.
Allah.
Sağ sağ alttayım. Ay, lan.
Koru beni. Koru beni pump. Ve koru beni.
Şşş. Uzak durun lan ondan. Döverim ha. Ay, lan. Ozan.
Aa, bir lag oluyor ya ölmeden önce.
<laughs> Dondun kaldın değil mi?
Evet, ekran donuyor. Ölmeden önce lag oluyor.
Neyse. Dur ben halledeceğim şimdi.
Ha kanka oralardayım.
Kanka ciddi ciddi oralardayım. O dikenlerin oradayım ben.
Hay senin ben ya. Adamdan büyüktüm. Adamın içine biri V yolladı, beni yedi ya.
Tamam kanka, ben o dikenin oradayım.
Tamam. Ya beş yüz olmadan <laughs> gelmiyorum ben.
Dikenim mi? Dikenin içindeyim ben.
Kanka büyümeye bak sen de.
Dikenin içindeyim.
Adam ye. Bana ne?
Dikenin içindeyim.
<laughs>
Diken...
Vallahi büyümeden, büyümeden gelmeyeceğim.
Kanka dikenin içine şu an giriyorum çıkıyorum o zaman, beni ilgilendirmez.
Yani ne yaparsan yap.
Oh. Oh. Oh.
Yapma bunları. Sus. Ya bu gıcık ediyor.
Kanka bu arada merak etme, videoyu Explorer'dan açtım.
Explorer'dan başladın.
Evet. <laughs> Şaka şaka, video falan açmadım. Öyle sanmayın izleyiciler. Yok öyle bir şey.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen, kafayı mı yedin lan? Ne içtin?
Her zamankinden kanka.
Allah Allah.
Nutellalı ekmek yedim kanka. Belki onun bir faydası dokunmuş olabilir.
<laughs> Ya bu böyle olmayacak, bu serverlar bitik ya. Bir büyük nasıl olacağız biz birinci? Kalabalık olmamız lazım. Bir iki kişi daha davet edelim videoya.
Kanka Anıl'ı çağır. Anıl var. Anıl.
O gelmez ya.
Niye?
Gelmez o.
Murat'ı mı çağıralım kanka?
Murat mı? Aman aman uzak kalsın.
Yani <laughs> iki
Videoda bi- bizi yer yemin ediyorum.
yer kanka o.
Büyümek pahasına ne olursa olsun bizi yer.
Ciddi ciddi o bizi yiyor. <laughs> O, o zaten şansıma ben o, o gün o videoda değildim. O oyunda değildim. Yoksa beni de yerdi o.
Burada çok team var ya. Baksana hepsinin başında V var.
Kan-
Birinciyle falan.
Kanka onlar tim o zaman kesin.
Büyük ihtimal.
O onlar kesin tim abi. Onlar yüzde yüz tim. Timin Allah'ını yemiş onlar.
Of. Hepsi team yemin ediyorum.
Vallahi komple timler.
Değişik değişik timler.
Kanka. As- düşünsene onların hepsini şey yapabilsek. Ne yapabilsek derler. Kanka ben ne yapıyorum? Neredesin? Bana yerini söyle.
Dur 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 dur.
Evet.
Oo, gerizekalı.
Ne yaptın?
Bir şey yok. Adamın biri kendini komple verdi bana da niye böyle bir şey yaptı anlamadım. Ya bu ne ya?
Kanka
Her yer tim ya. Kaçacak yerim yok resmen o, o derece.
ben varım. Bana kaç.
Nasıl bir şey arkadaş ya? Adım attığım yer tim ya.
Bana kaç. Bana kaç kanka. Biz de tim olalım, yiyelim onları.
Sağ üste doğru gidiyorum ben.
Tamam, ben de sağ doğru gidiyorum o zaman. Zaten yüz altmış altı oldum, sana boşalmam lazım. Yeminle bu oyunda niye böyle abidik gubidik terimler kullanıyoruz biz?
Kullanan sensin. Allah be.
Kanka s- şu soruları biz genelde sormuyor muyuz? Ben mi sana gireyim, sen mi bana gireceksin? Yok ne bileyim. Dur bana girme.
Abi. Yok artık.
Ne?
Adamın biri dondu, yiyemiyorum. Bir de çok parça, bir sürü.
Abi. Abi bilgisayarıma.
Oğuz Alp buraya gel derken beni de yedi, neyse geçmiş olsun.
Kanka ben teleportlanıyorum. Bildiğin az önce teleportlandım.
Nasıl? Server değiştirelim mi?
Değiştirelim.
Yani olmaz böyle. Söyle şey server kriti. Dur bir saniye. Ee, part diyeyim.
Sen söyle. Sen crit.
Tamam. Ben söyleyeyim.
Sen crit.
Söylüyorum. Agar nokta i o slash kare.
Lan at Skype'tan.
Gerek yok, uğraşmayalım, boşver. Hadi söylüyorum.
Kanka at Skype'tan at.
İyi, atıyorum. E, görünmüyor.
Görülmüyor. Sadece Chrome'u kaydediyorum. Evet.
Ha, gayet inşallah gözükmez.
Kanka bakayım.
Arkadaşlar gözükürse de kusura bakmayın.
Gözükmüyor. Kanka bakıyorum, gözükmüyor şu an.
Yolladım geçsin.
Kopyalarım ben onu.
Abi bu ne? Aynı server'a mı girdim lan, bu ne?
Bakalım. Kapan lan. <laughs> Kapanmayan server icat etmişler. Party. Join.
Yine başlarında V var çoğunun.
Join bakayım. Abi aynı server'a girmişiz. Kapat.
Devam lan, devam, bırak devam.
Çıkar çıkar, ben kuruyorum. Senin
Nasıl denk geldim be?
çok yeteneklisin.
Yolla kardeşim.
Gene aynı server.
<laughs>
Party. Create.
Yolla gelsin koç.
Aynı. <laughs>
<laughs> Özel yolla.
Kanka hiç uğraşma. Parti kula, parti kur, aynı server'a gireriz.
Dur kuruyorum o zaman, yollayayım ben sana. Evet, videomuz gayet uzun oldu herhalde. Kaç dakika oldu Özel?
Bakayım.
Kanka on dört dakika oldu.
Evet. Bir son bir iki el daha atıp videoyu bitirelim biz artık.
Yani yirmi dakikalık olsun, hiç uğraşamayız.
Yolladım gelsin.
Tamam kanka, söyle sen mi bakayım bana. Birinci kim?
Yolladım.
Yol birinci kim?
Heh, birinci. Arap yaş tuhaf bir şey vallahi <laughs> okuyamıyorum. Dördüncü Türkiye.
Oh tamam. Şu ben bende dördüncü az önce Saints'ti. Shizat, Shizatachi. Pis Shiz, Shiz, Shizatachi.
Birinci kim?
Dur.
Birinci kim?
Kopyala. Seçip kopyala.
Birinci kim olacak?
Dur lan, girmedim.
Ee,
Join. Pis Shizatachi. Join. Shizatachi. Kanka birinci Arap Bas Başin.
tamam tamam doğru.
Şen. A- Arap Başin Şen.
Tuhaf bir şey işte.
Kanka o galiba Vajin.
Hadi be.
Sağ üstte gel. Kanka bir gün biz de öyle yapalım mı lan?
Ne?
Senin sınıftan ya da bizim arkadaş çevresinden otuz kişiyi toplayıp öyle bir şeyler.
Yaparız ya. Elbet bir gün abonenin çok olduğu gün yaparız.
Aa evet, abonelerden toplayalım, daha güzel olur.
Evet. Yorum yorumlara yazın, Skype'ınızı belirtin.
<laughs> Zaten zaten sadece Kaan yorum atıyor.
Veya da özelden.
Bunu biliyorsun değil mi? Sadece Kaan. Düzenli takipçi.
Beraber video çekeriz yine.
Kaan. Çekeriz. Bir gün otuz video, otuz şeyimiz olsun abonemiz. Aktif abone. otuz aktif abonemiz olsun. Söz yapacağız. otuz. Abi otuz abonemiz olur mu ki lan bizim?
Bilmiyorum işte. Durumlara bağlı ya. Bu abonesizlik çok kötü bir şey.
Kanka. <laughs> Hiç abonemiz olmadığı dönemleri de hatırlatırım. dört abonemiz vardı.
Evet.
dördü de bizdik.
<laughs> Artık bizden başkaları da var.
Yay.
Nerede buluşalım?
Evde.
Tamam geliyorum.
Kanka tam evdeyim ben zaten.
Tam geliyorum. <laughs>
Şunları da yiyeyim geç gelirken. Kanka gün geceye dönüyor. Yarın güne dönüyor. O buna dönüyor. Hepsi birbirine dönüyor. E sonra Ozalp niye aç kaldı?
Ne diyorsun ya?
Kanka gün geceye dönüyor. Yağmur güne, düne dönüyor. Yarın düne dönüyor. Sonra Ozalp niye aç kalıyor? Saçmalıyorum, beni biliyorsun.
Yani her zamanki Ozalp.
Kafam kaşındı.
Hadi.
Artık ya hala geleceğim ya daha.
Nam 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 nam. Abi videolar hep telifli olacak ya. Sen de Eray niye demiyorsun Eraycım, Oğuz Alp'cim? Hiç öyle şeyler yapma bak telif yiyeceğiz. Ha niye demiyorsun öyle şeyler?
Çünkü seni durduramıyorum.
Durmuyorum. Ayaktayım. Durmuyorum.
Oğuz Alp.
Evet.
Allah aşkına buraya neyse geçti.
Ne?
Adamın biri duvara yapışık sabit gidiyordu. Dag'dan büyük ihtimal.
Kanka yok öyle, biz de öyle yapıyorduk ya hatırlamıyorsan.
He gerizekalı. Ay Allah.
Ker gel buraya ker.
<laughs> O keri gördüm Oğuz Alp.
Ker gel lan buraya.
At at korkma. Atma ya da. <laughs> Ker bayağı büyük, büyükmüş. Dur. Abanacağım onlara.
Veri, V'yi, V'yi vereyim mi?
Tutturamazsın.
İyi.
Yolla yolla. Ay ya olamaz ya. Oo seni de sen de gittin ya. Cık, İnanmıyorum ya.
Kanka sen gittikten sonra zaten ben ölümü üstlenmiştim, bunu biliyorsun değil mi? O şu an lag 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 lag. lag.
Tamam Nerede buluşalım? Sağ alta gel.
Sağ altta buluşalım. <laughs> Haha az önce öldüğüm yerde doğdum. Hani ne oldu? Yiyemedin ezik. Adamın üç...
Aşağı yardır.
Aşağı yardırıyorum. Elim mouse'da değildi. Öldüm. Tim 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 tim.
Gel artık sağ alta.
Geliyorum. Oz Eraycığım lütfen şarkı söylerken beni durdurur musun? Söylersem.
Evet. Bence de.
Çünkü telifi gönderecekler böyle. Tam göt çattan, götten. Şırıngayla verecekler götten. Kanka sağ alttaki dikenim ben. Hatta götünü sağa yap. O dikenim işte ben.
Çıkmaya bir zahmet.
Yok elim mouse'da değildi de o yüzden çıkamadım. Sağ ol.
Ne demek?
Jackson.
Biraz bir şey yiyebilsek ya. Olmaz böyle ya.
Kanka onu bunu ye sonra da adam yeriz.
Onu bunu şunu yemeği mi öğretti sana?
Ne?
Ben. <laughs> Ne dedim bilmiyorum.
Ben de.
<laughs> Gel nereye gittin?
Gene benim gibi saçmaladın. Sen nereye gittin? Biz normalde birbirimizi kaybediyoruz. En, en aşağı gel, aşağı gel.
Veya team diye biri var burada. Ne bileyim.
İstiyorsan ve at.
So, sağ alta gel yine.
Hani sol alttı?
Sağ sağ.
Ben şu adamdan kaçarım.
Olamaz, yok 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 ya, yok ya abicim ya.
Aa kanka onun yanındasın değil mi?
Ya yedi beni şimdi.
Evet kanka, az önce de bana sulandıydı.
Ne yapacağız Ozalp biz böyle ya? Bir videoyu bitirelim artık istersen. Bir dahaki videoya.
Ey tamam. Ey tamam. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar.
İnşallah.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Dur.
Evet.
Dur dur. İnşallah bir dahaki videomuzda King olup geleceğiz.
Evet. Birinci olup gelelim mi lan?
Bir, bir öyle yaparım bir kere.
Yapalım. Ha, hadi bir sonraki videomuzda görüşmek arkadaşlar.
Evet. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay. Videoyu durdur. Durduramadı.